Rahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, tutmuş olduğumuz oruçları kendi katında kabul eyle ya Rabbel alemin. Verilen bu iftar yemeğini birlik ve beraberliğimize nasip eyle ya Rabbel alemin. Kıyamet gününde Hazreti Muhammed ülkemizde ve dünyanın dört bir tarafında Kerbela hadisesinin tekrar yaşanmamasını cümle ümmet Muhammed'e nasip eyle ya Rabbel alemin. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmaya çalışanlara sen fırsat verme ya Rabbel alemin.
Niyeti matem, zahir batın, hazır kayıp, gerçek erenler cemile hü. Üzerimizde hazır nazır olan, yuh münküre, nalet yezide, rahmet mümine, gerçek erenler cemile hü mümine ya Ali. Allah Allah, evvel Allah diyelim, kadim Allah diyelim, geldi hak lokması, hak versin biz yiyelim. Yürüyen yürüsün, derdinize derman olsun, isteklerinizi, dileklerinizi Hak Muhammed Ali versin, efendim dergâh hizmetinde kabul eylesin. Tutmuş olduğumuz yası mateminizi Kerbela şehidi her sene bugüne birlik, beraberlik, güzellikler içerisinde bizleri her sene bugüne çıkarmak nasip eylesin. Tekrar tekrar onu İmam Hüseyin'i, şehitler şahını anmak kısmet eylesin. Gerçeği mümine yani.
Şah Hüseyin aşkına, Kerbela'da Şah Hüseyin aşkına. Hak için canını kurban eyleyen Şah-ı Merdan oğlu İmam Hüseyin, cümle erenlere ferman eyleyen erenler serveri İmam Hüseyin, erenler serveri İmam Hüseyin.
Ölümüne en yücenin hatırına, en yücenin hatırına ölümle kıyılmış nikahtır bu. Hüseyin'e bir nikah. Kerbela yetmiş iki yiğidin ağlamasıdır. Sanmayın ağlayışlar ölüm için. Kerbela yetmiş iki yiğidin feryadıdır. Feryat, hak uğruna ölmenin gür sesidir. İnanan kalplerle feryat, mazluma umut, zalime korku salmanın çağrısıdır. Değerli misafirler, sevgili canlar, Şehit Kamil Belediye Başkanımız Rıdvan Fadıloğlu'nun düzenlemiş olduğu bu güzel organizasyona hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aramızda olan değerli konuklarımız var. Sayın Şehit Kamil Kaymakamım Mehmet Aydın aramızda. Hoş geldiniz. Şehit Kamil Belediye Başkanımıza geldiniz. Yine Şehit Kamil Belediye Başkan Yardımcımız Cabbar Özkara aramızda hoş geldiniz diyorum. Şehit Kamil Müftüsü Sabri Kütükçü aramızda hoş geldiniz. Ve ben konuşmalarını yapmak üzere sözü Gaziantep Şubesi Başkanı Sayın Yılmaz Demirdelen Başkanıma bırakıyorum.
Bizim için yas matemdir. Ancak İmam Hüseyin'in ve yetmişten fazla Ehl-i Beyt'in Kerbela'da şehit edilmesi, Peygamber Efendimiz'in cennet gençlerinin efendisi diye seslendirildiği, söylediği, Allah'ım ben onları seviyorum, sen de onları sev dediği Muhammed Mustafa'nın torunları, Hazreti Ali, Hazreti Fatıma'nın evlatları, ciğerparelerinden ikisinden biri olan Hazreti Hüseyin, Kerbela'daki asil duruşu, haksızlığa ve zulme karşı onurlu duruşuyla tüm müminlerin kalbinde hak ettiği yeri almıştır. Bugün de hala kalplerde sevgiyle, hürmetle anılmaktadır. Kerbela'da bu peygamber evlatlarına zulmedenler ise İslam aleminde nefretle hala anılmaktadırlar. Bize düşen, bu çağa düşen ortak bir dili üretmektir. Yüreklerimizi birbirimizle birleştirmeyi, gönüllerimizi kocaman birbirimize açmayı, sevgileri büyütmenin zamanıdır. Kinle, öfkeyle bir yere varılamayacağı orta yerdedir. Birileri elbette ki bu memleketin evlatları üzerinde hesap kitap görmektedir. Ayrıştırmaya yönelik eylem girişimde bulunabilirler. Ama bize düşen birlik, beraberlik ve kardeşliğimizi büyütmek, ilelebet bunu muhafaza etmektir. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, aşk imdadıyla tekrar selamlıyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Müftüm, Sayın Gaziantep Şube Başkanım karşıladı. Ben öncelikle Sayın Başkan'ın şahsında hepinize teşekkür ediyorum. Bugünü bizlerle paylaştığınız için. Başkanımın da bahsettiği gibi bizim ayrılıkla gayrılıkla işimiz yok. Biz birlik olduğumuz müddetçe, el ele verdiğimiz müddetçe bu yaşadığımız topraklarda hayat standartımızı daha yukarıya çıkartmak için uğraş verme zorunluluğumuz var. Bu topraklar üzerinde hesabı olan nice insanlar bizleri değişik şekillerde ayrıştırmak adına bir sürü unsurları ortaya koydular. Bunlardan bir tanesi de kendi aramızdaki inanç bağlarımızda farklılıklar yaratmaya çalıştılar. Ama Allah'a şükür gün geçtikçe artık bilgi toplumuna döndükçe, bilgiye ulaşmada kolaylık sağlandıkça insanların birbirini anlaması daha rahat, daha kolay oluyor. Bugün Muharrem ayı münasebetiyle ne güzel bu sofrada hep birlikte oturuyoruz.
Ticari işletmelerimizde hep birlikte ticaret yapıyoruz. Çalıştığımız ortamlarda hep birlikte çalışıyoruz. Tek bir kaygımız var. Bu ülke için bir şeyler yapabilmek. Biz bu Türk bayrağının altında hep birlikte hizmet etmek için varız. Hele hele yerel yöneticiler olarak bizlerin böyle bir ayrışmaya fırsat vermesi kesinlikle mümkün değil. Bizim seçilirken oy veren vermeyen, dini inanışı ne olursa olsun, bunun yanı sıra etnik kökeni ne olursa olsun, herkese eşit şekilde hizmet götürme zorunluluğumuz var. Ki ben şahsen başarıyı şöyle yorumluyorum. Yapılan işlerden çok yönetici adil şekilde davranabiliyorsa başarılıdır. Eğer adil şekilde davranmayıp da kendine göre bir yerlere yöneliyorsa burada başarı yoktur. Onun için biz bu seçilerek veballi olarak oturmuş olduğumuz bu makamlarda milletimizin her kademesine, her kesimine hizmet etme zorunluluğumuz var. Ki bunu söylerken de her kademesi derken bir ayrıştırma unsuru olarak değil, değişik bakış açıları olabilir. Hepimizin birbirinden bize farklı. Birimiz Yavuzeli'liyiz, birimiz Arabanlıyız, birimiz Nizipliyiz, birimiz İslamiye'liyiz. Mesele değil. Bu farkındalık içerisinde hep birlikte yaşayabilmek adına, bu ülkenin bayrağını daha yukarılara taşımak adına biz emek vereceğiz. Ben tekrar bu mübarek günde, bu yas-ı matemde sizlerle beraber olmakta duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Allah tutmuş olduğunuz oruçları dergâh hizmetinde kabul makbul eylesin. Tekrar hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Allah'ım cümlemizi yakıcı ahiret gününde şehitler serdarı İmam Hüseyin ve onun uğrunda canlarını feda edenlerin şehadetine nail eyle. Allah'ım cümle muhibbi hanedanı, Ehl-i Beyt bendelerini kemal kereminden, gufur ruhaniyetinden cennet mekan eyle. Lütfu inayetiyle arş-ı mahşerde yüzlerini nurlu ve amellerini gürlü eyle. Eşref-i mahlukat, Hatem-i Enbiya Muhammed Mustafa Hazretlerini onun temiz soyu için matem tutan ve gönülden sevenlerden eyle. Allah'ım Ehl-i Beyti Muhammed'i bizlerden razı ve hoşnut eyle. Bizleri Katar on iki imamlardan, Dar-ı Piran'dan ayırma. on dört masum pakların, on yedi kemerbestler ve hanadan efendilerimizin himmetine nail eyle. Kerbela sahrasının o yüce şehitlerinin şefaatlarını üzerimizden eksik eyleme.
Şehitlerin serdarı, Resul-i Kibriya'nın iftiharı, Şahı Evliya'nın ve Fatıma Zehra'nın gözünün nuru, gönüller sururu, Hasan Mücteba'nın yarı, Kerbela sahrasının sultanı. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın cümlemizden ve cümle ehli muhibandan razı ve hoşnut eyle. Arz-ı mahşerde Şah-ı Rum'un irşadı, dertliler dermanı Seyyid Muhammed Hacı Bektaş Veli Kaddesallahu Sırrı Ali Aziz Efendimizin himmetlerine nail eyle. Gönül sururumuz onun nurlu eliyle gider. Daima ruhlarımızın mürşidi ve önderi eyle. Ordumuzu muzaffer ve mansur eyle. Düşmanlarımızı zelil ve hakir eyle. Dualarımızı ve matemimizi dergâh izzetinde kabul eyle. Muhammed Emin cümle ehli İslam nice nice hayırlı, uğurlu, feyizli yıllar nasip eyle. Birliğimizi, dirliğimizi daim eyle. Devletimizi, varlığımızı nihayetsiz olarak kaim eyle. Ordumuzun üstünlüğüne yardım eyle. Düşmanlarımızı yek ile yeksan eyle. on iki imamların hürmetine, on dört masum pak hürmetine, on yedi kemerbestlerin hürmetine, Şuhada Kerbela'nın hürmetine dualarımızı kabul eyle. Bu alemden göçmüşlerimizi onların şefaatine nail eyle. Resul-ü Cebbar, meydanı kırklar, Pir Seyyid Muhammed Hünkar Hacı Bektaş Veli, gerçek erenlerle bile hükmüne yani. Allah Allah. Elhamdülillah, elhamdülillah, sümme elhamdülillah. Her kim getirdi taam, cehennem bizi görmesin haram ve selatü selam. Mümkün mat ola, sofra abat ola. Hak Muhammed Ali yardımcımız ve dergah hizmetinde kabul eyle. Yeğene halal yetirene delil bürhan ola. Yeğeni yetireni, meydana getireni, hak bekleyen Hızır yardımcısı ola. Dertlerinize derman, hastalığınıza şifa, borçlarınıza adalet nasip ve müyesser eyle. Tutmuş olduğunuz yas matemi, şehitler serdarı İmam Hüseyin dergah hizmetinde kabul eyle. Gerçek erenler de hükmüne yani. Eyvallah.